Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi altıda bugün gelenleri inceleyip sonrasında mini bir paket açılımı gerçekleştirelim arkadaşlar. Bugün gelenleri incelemeden önce bugün on Kasım Pazartesi günündeyiz. iki bin yirmi beş yılındayız. Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün seksen yedinci yıl dönümü. Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle anarak videomuza başlayalım arkadaşlar. Bugün gelenlere baktığımızda Japon Ligi ile alakalı, Japon futbolcularla alakalı Showtime paket var. Bir de klasik pazartesi etkinliklerimiz. Japon Showtime futbolcular belki öyle çok cezbetmiyor bizi ama Konami seviyeleri şişirmiş. Ueda'yı ben görünce şaşırdım. Bayağı iyi özellikler yapmış ama yine de açılmayabilir belki. Belki de açılabilir. Etkinliklere baktığımızda yapay zeka etkinliklerinde beş yıldızlı adaylı sözleşme kazanabiliyoruz. Geçen hafta gelen, e, oyuncu paketinden değerlendirebiliriz ya da haftaya Süper Lig oyuncu paketi yenilenecek arkadaşlar. İstersek onu da bekleyebiliriz. Online maç kısmına geçtiğimiz zaman da elli futbol parası rastgele güçlendirici kazanacağımız etkinlikler, klasik etkinlikler geldi. Japon tarafındaki seviyelere bakalım. Ben Ueda'yı görünce şaşırdım. yüz beşe kadar da çıkabiliyor. Farkındalığı yüksek, bitiriciliği yüksek. Bayağı değişik bir kart yapmışlar. Renkli kart oyuncular içerisinde bir iki tane öyle yüksek seviyeli var. Onlar tabii çok yüksek değil ama çıkarsa iş yapabilecek oyuncular. Öncelikle Showtime'lara bakalım. Ueda. Takım oy tarzını seksen dokuza çıkarayım. Bir de golcü içgüdüsü eklesek. Şu an yüz dört ama Beckenbauer menajeriyle yüz beş. Capello'yla yüz beş seviye. Fabregas da düştü. Burada Martinez var yüz dört seviye. Rijkaard birçok menajerde yüz dört. Beckenbauer, Capello'da yüz beş. Belki özel basımda bir iki tane daha menajerde yüz beşe çıkabilir arkadaşlar. Inzaghi'ye bakalım. seksen sekize aldığımızda Inzaghi, eski Inzaghi ile de yine yüz beş hücum futbolcuların seviyesini arttıran becerileri vardı. Amorim'le yüz dörde düşmekte. Ben Capello'ya alsam yüz beşlik şu haline baksak arkadaşlar. Fırsatçı golcü, boyu bir seksen iki, yetmiş iki kilo. Ofansif farkındalığı doksan beş, bitiricilik doksan yedi, bitiricilik çok yükseltmişler. Hani paketten açılım yapılsın diye galiba Konami biraz şişirmiş arkadaşlar. Ha, buna rağmen açılır mı? Tabii açmayı düşünüyor musunuz? Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Hız doksan, hızlanma doksan dört, şut gücü doksan bir. Fiziksel temas da var, denge de var. Sıçrama da var. Kafa vuruşu da seksen iki, öyle kırmızı da yapmamışlar. Şimdi ileride Eto'o falan geldiğinde bakalım nasıl yapacak Konami. Çok merak ediyorum Rummenigge falan geldiğinde. yüz beş seviyeli kartıyla bir de canla başla bitirişi var. Ağ delen kafa vuruşu da var. Ueda'nın kartı bayağı güzel olmuş. E burada kalecimiz var. O da yüksek seviyeli. yüz dörde kadar çıkıyor.
Şimdi Japon kaleciye baktığımızda hücumcu kaleci bir doksan boyunda. Şut gücü doksan bir. Pek kalecilerde görmediğimiz bir şey. Pası da seksen üç. Bu topu ileriye çok iyi yollayacak. Sıçrama seksen beş. Farkındalığı doksan beş. Yakalaması düşük. Keşke şu yakalama değeri yüksek olsaydı. sekiz basılmış. Belki orası arttırılabilir bir iki seviye daha. Refleksi doksan üç. Uzanması doksan dört. Tabii yakalama diğer özelliklerle biraz fark var. Geride kalmış. Değişik bir kaleci. Ve burada sağ kanat futbolcusu var. Pike yapan orta becerisi var. Kalecide öngörülü pas vardı. Özellikle uzun toplarla belki hızlı çıkışlarda rakip forvet arkaya kaçırılabilir mi? Şut gücü de yüksek. İlginç bir kaleci oldu Japon kaleci. Çeviklik var kendisinde. Bir çeviklik de biz eklesek yüz dört seviye. Birçok menajerde yüz dörde çıktı. Hatta tüm seksen dokuzluklarda yüz dört seviyeye kadar çıkmakta. Başka şeyler denesek top taşımada düştü. Orta yaptığımızda yine yüz dört seviye. Duello'da düştü. Teknik yap-, yapsak yüz dört seviye. Birçok şey aslında işe yaramakta. Capello'yu alalım. Hız hızlanma, şut gücü oralar yüksek. Top kontrolü çok iyi. Yüksekten pası doksan. Pike yapanı da var. seksen beşte falsosu var. Bitiriciliği seksen iki. Fiziksel temas yetmiş bir. En zayıf olduğu taraflar kafa vuruşu, defansif özellikleri. Hızlı, top kontrolü de güzel. Pasları da iyi. Falsosu da seksen beş. bir yetmiş altı, altmış yedi kilo. Öyle ağır bir isim de değil. Kaçacak arkadaşlar. Süper yedeği de var. Çift vuruşu da var. Konami Japon futbolcuların seviyelerini birazcık yüksek yapmış. Renkli kartlara bakacak olursak da burada Kamada var. doksan dokuz seviyeye kadar çıkıyor. yirmi dokuz yaşına da gelmiş o da. Top kontrolü yüksek, pasları da iyi. Bitiriciliği zayıf, hızı da orta. Bir de şurada doksan dokuzluk stoperimiz var. Oyun kurucu, bir seksen sekiz boyunda. Defansif özellikleri güzel. Öyle hızlı değil kendisi. Fiziksel teması düşük, kafa vuruşu düşük. Havadan kötü ama yerden iyi fakat öyle hızlı bir isim de değil. Boyu da çok yüksek değil. bir seksen sekiz. Diğerleri ama düşük seviyeli. Mesela buralarda öyle doksan altı doksan yedilik oyuncular var arkadaşlar. Showtime'larda yani şaşırtan özellikler var ama tabi buna rağmen yine de açılım yapılır mı? Yapmayı düşünüyor musunuz? Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Az bir şey bir şansımızı deneyelim arkadaşlar. Acaba verir mi Konami? Pakette de yüz elli tane isim var. Az da değil. Öyle yüz tane falan da değil. iki kere dokuz yüze basabiliyoruz. Sonra üç ke-, dört kere yüze basacağız arkadaşlar. Önce dört kere yüze basalım. Sonra dokuz yüz dokuz yüz açalım. Taktik böyle olsun. Belki yüzlere çok zor bir şey ama belki verir. Bazen öyle az futbol parasına da verdiği oluyor. Renkli kart dahi yok. üç yıldızlı isim. İkinci yüzümüz yine olmadı. Yine biz devam edelim ama dört kere yüz açalım. Yıldızları arttırdık. üçten dörde çıktık.
Ee, bu sefer daha da düşük mü geliyor acaba? üç yıldızlı isim ve son yüz eFootball paramız. Olmadı. Yüzlerle zorladık. Ne yazık ki olmadı. Şimdi kritik açılımlar, iki tane dokuz yüz deneyeceğiz. İlk dokuz yüze acaba verir mi? Bunu da vermezse oyuncuların yerlerini değiştirelim. Hadi bakalım. Kırmızı halıda yürüyen sanki bir renkli kart. Evet. Ya da ben renkli kart zannettim. Ama bakıyorum ışıklar böyle dönüyor dönüyor. Showtime gelişine döndü. Çok iyi oldu. Showtime kaleci ilk dokuz yüzde verdi Konami. Bir daha dokuz yüzde açalım, üst üste verir mi? O da çok zor bir şey ama yine de bir deneyelim. İçeride yüz otuz altı tane isim var, olmadı. Mesela orada durmak gerekiyormuş. Bu ikinci dokuz yüze vermedi. Tabi devamında on tane standart kart verdi. Japonlara da baktığımız zaman paketteki isimler arkadaşlar, herhalde açılsın diye Konami seviyeleri yükseltmiş. Biraz yükseltmiş. Mesela Ueda yüz beş seviye ve bitiriciliği doksan yedi. Şimdi bu adamı böyle yapıyorlar ya, ileride Eto Rumeri gibi o efsane isimler geldiğinde bakalım nasıl yapacaklar. Hızı falan da var. Değişik kartlar olmuş. Pike yapan ortacının da özellikleri fena değil. Kalecinin yakalaması düşüktü. Diğer özellikleri iyiydi. O da pasıyla ön plana çıkıyor. Ama yakalama değeri de düşüktü kendisinin. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. İlginç seviyeler karşımızda bu pakette. Süper Lig Showtime'ı geldiği zaman oradaki Showtime futbolcular, e, Süper Lig kadrosunda çok yüksek seviyeye çıkmakta. Buradaki bu tarz güçlendiriciler her kadroda yüksek seviyeye çıkıyor. Bazen lige özel paketler geliyor arkadaşlar. Süper Lig Showtime'ı o şekilde olacak. O turuncu gibi güçlendirici olduğu için her kadroda en yüksek seviyeye çıkmıyorlar. Süper Lig kadrosunda özellikle en yüksek seviyeye çıkmaktalar. Onunla alakalı şimdilik resmi bir açıklama yok arkadaşlar. Bekliyoruz. Bu perşembe mi gelecek yoksa haftaya perşembe mi? Haftaya perşembe oyunda adaylı sözleşmeler yenilenecek ama o da çok geç olur. Umarız bu perşembe getirirler. Bir gelişme, bir haber olursa da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de tüm bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.